Yani ben bir firmayım ve açıkça ilan ediyorum, yıllık gelirimin şu kadarını Siyonizme aktarıyorum diyorum. Mekke'de şubem var, Medine'de şubelerim var. Kabe'yi tavaf eden adam daha sıcağı sıcağına teriyle geliyor, benden yiyecek alıyor, benden yiyor. Komşusu açken bile tok yatanı bizden değildir diyen bir dinin ahlak anlayışı içerisinde bunu nasıl sığdırıyoruz? Kardeşini katledene destek veren bizden mi olacak şimdi? Kardeşini sabah akşam katleden insanların satış noktaları böyle arı kovanı gibi. Bu nasıl bir aymazlık, bu nasıl bir gaflet? Bu gösteriyor ki özde iman yok ise dışarıda gözüken ameller de dahil, tavafı da dahil, sa'i de dahil, kurbanı, haccı da dahil sadece formal vakalardan ibaret kalır. Çünkü özde kardeşinin kıyımıyla alakalı olmayan bir milyarlarca insandan söz ediyoruz. Bu tabloda zulme karşı duyarsızlık ayağımızın altındaki halıyı çekip alıyor. Biz bu andan sonra başımızdaki sarığın, elimizdeki misvakın, karıncanın üzerine basmayan efendim hassasiyetin, sokaktaki fakire verdiğimiz 3-5 kuruşun falan bir anlamı kalmıyor. Öyle bir turnusol kağıdı ki bu dini sözde yaşayan, formaliteden yaşayan, hakikatine ermemiş milyonların rengini açığa vurdu. Oraya yardım edip de oradaki zulmü yüreğinde hissedip elinden geleni yapan herkes bunun dışındadır. Ama bize ne bundan diyen, umursamayan bir Müslüman tipinden bahsediyoruz. Ve bunlar az sayıda değil, çok sayıda. Eyleme gelmeyen, boykot etmeyen, bu zulmü konuşmaya bile yanaşmayan, hatta utanmasalar ya orası zaten Allah Kur'an'da da onlara orayı yazdığını söylemiş bir şekilde bırakalım onlara diyecek kadar arsızlaşan, yüzsüzleşen yığınlarımız var bizim. Bunlar bizim gerçek ahlaksızlarımız.